Herkese merhabalar. Bu videomuzda arkadaşlar flash belleğimizi RAM olarak nasıl kullanabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. İlk olarak flash belleğimizi takıyoruz ve flash belleğimizin içine girdik arkadaşlar. Sağ tık yapıp özellikler diyoruz. Burada readyboost yazıyor gördüğünüz üzere. Burada eğer ki bu sayfa açılmıyorsa sağ tık yapın, özellikler deyin. Şöyle pardon, sağ tık yapın. Şöyle flash belleğimize biçimlendir deyin arkadaşlar. Hızlı biçimlendir aktif halde olsun. Başlata basın. Ve hızlıca biçimlenecektir flash belleğiniz. Biçimlendirme tamamlandı yazısını gördükten sonra tekrardan o sayfaya gelin. Özellikler deyin arkadaşlar tekrardan. Şöyle. <clears throat> Hemen ardından readyboost alanına tekrardan gelelim. Ve burada normalde bu aygıtı kullanma yazar. Bunu bu aygıtı readyboost datayı seçin. Burası maksimum düzeyde olsun, 4094 ayırmayı önerir diyor. Bunu seçin. Uygula deyin arkadaşlar. Readyboost ön belleği yapılandırılıyor yazısını gördüğünde biraz bekleyin. Tamam abi basın. Şimdi gördüğünüz üzere zaten readyboost dosyası oluşturuldu. Özellikler dediğimizde gördüğünüz üzere normalde hiçbir şey yok. Sadece readyboost var içinde. 3.99 GB kullanılıyor diyor. Yani bunu RAM olarak kullanıyoruz arkadaşlar şu anda. Flash belleğimize her taktığımızda bilgisayarımız eski oranla daha da hızlı olacaktır. Ek olarak bir RAM daha arttırma bilgisi olsun diye arkadaşlar. Şöyle özellikler deyin. Gelişmiş sistem ayarlarına gelin. Buradan ayarlar deyin arkadaşlar. Buradan gelişmişten sanal bellek, evet şu sanal bellek ayarlarını değiştireceğiz. Burada özel boyut deyin. Şöyle özel boyut deyin arkadaşlar. Seçeceğiniz şeyi seç. Öncelikle mesela sistem tarafından yönetilen bir şey bu. C sürücüsü. D sürücüsünü ben yaptım. 4 GB RAM'imiz var. 4000'in 2 katı 8000 MB. 2 katını yazın arkadaşlar iki tarafa da. Ayarla deyin, tamam deyin. Burada uygula çıkar, uygula deyip kapatın arkadaşlar. Ve bilgisayarınız biraz daha hızlı olacaktır. Bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.